Samsun'dan Kocatepe'ye ulaşan o en büyük adımı atıyordu. Sakarya'nın hemen sonrasında olsa diyenlere sabır diyor, sabredenlere yüz yıllık bir zafer vaat ediyordu. Başladı. Sesleri dinle. Toplarla başladı savaş. Ama sen atların yeri göğü inleten nal seslerini dinle. Senin büyük gücün yüreğinde. Hep böyleydin sen tarihinde.
Paşam! Paşam! Ordularımız düşmanı sarmayı başardı.
Başladı. Bitsin diye savaş. Savaş! Gücün yettiğince. Ateşli, kanlı, ölümlü bir kıyamet içinde kuşatma çemberi giderek daralıyor. Bataryaların fasılasız ve amansız ateşleri düşman mevzilerini cehenneme çeviriyor. Güneş yüzünü mağribe döndükçe cihan da büyük bir çöküşe yaklaşıyor. Zulmetler içinde bir çöküş. Çöksün! Çöksün ki beklediğimiz halas güneşi tulu edebilsin. Ey gecenin zulmeti! Türk'ün zaferi bütün azametiyle güneş gibi doğacak mahşerinin üstüne. Mermiler düşerken sağa sola, yüreklere, şehitlere. Başkomutan ve onunla olanlar aynı ateşin içinde. Süngülerin parladığı yerde. Evet, oradaydı on dokuz Mayıs'tan beri sanki. Ve o meydanı belki de hiç terk etmedi. Sen zafersin. Ezip geçmek değil kazanmak senin için. Senin olanı korumak. Sen sadece bir şey için savaşa girersin. Hakkın olanı almak. Bu yüzden hiçbir zaman yalnız değildin. Bu yüzden daima seninleydi milletin. Bu yüzden ey meçhul asker, senin ismin Zafer.
Ve bu yüzden o özgür, o da hilal. Kazanmak, sonu özgürlükse zaferdir. Bugün bize Cumhuriyeti kazandıran o büyük günü ve büyük zaferi gururla, onurla selamlıyorum.